Şimdi adamlarımı oraya doğru yönlendiriyorum. Benim söylediğim yerde teslimatı yapacaksınız.
O olmaz işte. Adamını sağ salim almak istiyorsan benim söylediğim yer olacak. Adamlarını oraya göndereceksin.
Nedenmiş o?
Vaktimiz yok da ondan. Behram'ı yanlış adama teslim ettiklerini birazdan anlarlar. Kardeşlerimi iyi tanırım ben. Acele etmezsek taş üstünde taş bırakmaz Behram'ı geri alırlar. Anladın mı?
Bana sakın bir oyun oynama Yavuz. Sakın.
Nasıl olur? Biz Behram'ı teslim ettik. Anlaşıldı. Tamam. Tamam.
Komutanım.
Fethi istihbarattan aradılar. Behram'ı teslim almamışlar. Yanlış adama teslim etmişsiniz.
Ne? Nasıl olur komutanım? Bütün işaretleri biliyordu. Operasyon kodunu da doğru söyledi.
Nasılını sonra buluruz. Şimdi gidip hemen Behram'ı teslim alın. Çabuk olun.
Emredersiniz. Allah kahretsin.
Ne oldu?
Taklaya gelmişiz.
Nasıl?
Behram'ı yanlış adama teslim etmişiz.
Nasıl yanlış adama teslim ettik? İşareti de biliyordu, parolayı da. Kim bunlar lan?
Bilmiyorum. Keşanlı bas gaza bas.
Senin adam Türk sınırına girmek üzere. Bizim giriş iznimiz yok.
Sen de gir. Bize bir şey yapamazlar. Devam et.
Ama...
Devam et!
Efendim Yavuz.
Usta, tamamdır.
İşlem tamam.
Burası.
Behram nerede?
Arabada gayet iyi, merak etme.
Güzel. Birazdan adamlarım orada olur Yavuz. Behram'ı teslim edersin. Ha unutma. Hala tependeyim. En ufak bir hatanda hepinizi tek tek öldürürüm.
Hala beni ölümle mi tehdit ediyorsun?
Yalnız olmadığını biliyorum Yavuz. Sen kimsenin zarar görmesini istemezsin, değil mi?
Sakin ol. Benim de sana küçük bir sürprizim olacak. Küçük bir paket. Birazdan eline ulaşır, izlemeye devam et.
Bana sakın oyun oynama Yavuz Karasu. Sakın. Behram'ı indir. Hemen şimdi.
Şahinler, uçuşa yasak bölgede tanımlanamayan bir hava aracı var. İmha edilmesi için koordinatları veriyorum. Anlaşıldı.
İzlemeye devam et Dragan.
Hedefe son 10 saniye. 3, 2, 1. Hedef imha edildi.
Ne oldu? Neden gürültü gitti?
Neden olacak? Dedim sana. Adamlar SİHA'mızı imha ettiler.
Kahretsin. Bunun hesabını vereceksin Yavuz Karasu. Bunun hesabını vereceksin.
Bunlara alışsan iyi edersin Dragan. Yeni hikayemiz biraz aksiyon dolu olacak. Usta burası tamam.
Aferin evlat.
Komutanım seninkiler buldular bizi. Bas kopuk bas, bas.
İşte burada.
Kimmiş bakalım bizi taklaya getirenler bir görelim.
Göreceğiz kim olduklarını.
Komutanım biz nasıl atlatacağız bu abilerimizi?
Atlatamayacağız. Asla bırakmazlar peşimizi.
Karabatak, çaylak. Lastikleri ateş edin. Tamamdır.
Komutanım ateş açacaklar, ne yapacağız?
Dikkat! Dur! Dur! Sakın ateş etme!
Öldü mü herif? Bir milimde kurtardık komutanım.
Komutanım vallahi az kalsın patlıyorduk ha. Ama nasıldı ilk operasyonumuz ha? Hakkını verdim değil mi komutanım?
Verdin kopuk, eyvallah. Hadi bas.
Kimdi abi bunlar?
Öğreneceğiz. İlla ki öğreneceğiz. Hadi.
Aşık çaylak.
İşi terör örgütüne silahlı insansız aracı vermeye kadar götürecekler demek.
Öyle bir şey olmayacak.
Ya olursa? Ya verirlerse?
Bu işin peşini bırakmak yok kopuk. Terör örgütü hepsinin can damarı. Biz sadece örgütle değil, onun arkasındaki güçlerle de mücadele ediyoruz.
Örgüt demek sadece terör demek değil. Örgüt demek kara para demek. Uyuşturucu trafiği demek. En önemlisi psikolojik harekat demek.
Örgüt de biliyor, herkes muhtaç bunlara. Ha, şımarıyorlar, para isteriz, silah isteriz. Şimdi de siyah. Komutanım sen beni gönder sahaya, ben bakayım bunlar ne halt karıştırıyor.
Geç şöyle. Lan kopuk, yine koptun kendi kendine. Sakin ol. Behram düşürdü. Üzerinde bir imza var. Sence ne olabilir? Böyle gizli bir sembol gibi bir şey mi?
Bilmem, Fehmi yazıyor. Bu Türk işi.
Belki hediyedir.
Demek Behram buralardaydı.
Komutanım ben hazırlayayım arabayı, hemen gidelim.
Dur dur. Geç. Bizimkiler seni gördü, ortalarda dolanma. Ben bir bakayım.
Kapalı çarşıya git. Bir iki han var. Onlara da bak.
Komutanım atla hadi.
Laftan anlamıyor musun oğlum sen?
Komutanım sen nereye, ben oraya, ben seni mümkünatı yok bırakmam. Başına bir iş gelir falan.
Bu deliği sen sardın başıma biliyorsun değil mi?
Yavuz, bizim akıllıyla işimiz yok. Bizim işimiz hep delilerle zaten.
İşler istediğimiz gibi gitmiyor.
Gider.
Behram'ı da aldı Türkler.
Önemsiz.
Ne yapacağız peki? Bir şey söyle.
Bu aptallarla iş yapmak zor.
Kes şunu. Kendine zarar vereceksin.
Çobansız sürü gibiler. Dağınıklar, korkaklar.
Örgüt mü?
Toparlanmaları gerek.
Kim yapacak bunu?
Elbette ben. Yoksa bu halleriyle hiçbir şey yapamayız. Protokolü alsak bile bir işe yaramaz.
Haklısın. Örgütü eskisinden daha güçlü hale getirmeliyiz. Şu an sıfır kabiliyetteler. Tek bildikleri keklik gibi avlanmak.
O iş bende Nisan Hanım. O iş bende.
Başaracağız. Ben diğerlerine de haber vereceğim. Herkes elini taşın altına koyacak.
Elbette.
Ne kadar bizim hesabımız?
Bu hafta 75 lira.
Şuş. Niye kaç çay içtik ki?
25 çay 3 liradan 75 lira.
Sadık'ın hesabı ne kadar?
Onun hesabı kabarık. Yüzü geçmiştir.
O şekerli içiyor. Ben şekersiz içiyorum. Sen şekerin paralarını da alıyorsun benden. Onları düşeceksin.
Sami abi nereden çıkarıyorsun?
50 liradan fazla vermem.
Abi ne yaptın?
Bana bak. Termosa doldururum çayı, getirir burada içerim. Ticaret ticarettir.
Tamam abi tamam. Ver paramı. Abi 40 lira bu.
Ya tamam sonra hallederiz ya. Ha bana bak. Suyu da musluktan dolduruyorsun ha. Haberim yok zannetme.
Abi bunun neden büyük olduğunu biliyorum ben.
Neden?
Hava bedava ya ondan.
Kolay gelsin.
Eyvallah sağ ol.
Dükkan sizin mi?
Doğrudur.
Bir şey soracaktım da.
İyi. Buyurun içeri gir. Ne içersin?
Bir şey almayacağım.
Pardon. Buyurun hanımefendiciğim.
Varimez nasılsın?
İyi ya, idare ediyoruz işte. Hayırdır? Bir aksilik yok ya.
Var sayılır. Telefonda konuşmayalım. Yemek yiyelim.
Sen mi ısmarlayacaksın?
Elbette.
O zaman yer ve saat söyle, gerisi tamam.
Tamam. Görüşürüz.
Tamam. Birader şu ışığı kapatır mısın be? Boş yere yanmasın. Ne istiyorsun?
Elinize sağlık arkadaşlar. Behram'ı istihbarata teslim ettik. Bu operasyon için bakanlıktan da özel tebrik gönderildi.
Sağ olun komutanım. Az daha elimizden kaçırıyorduk ama. Bize kim böyle bir oyun oynar komutanım?
Henüz bilemiyoruz ama bulacağız.
Komutanım, buluşma noktasını nasıl bilebilirler? Parolayı biliyorlardı, işareti biliyorlardı. Gerçek istihbaratçılara da dokunmamışlar. Kim bunlar komutanım?
İHA görüntüleri inceleniyor. Aracın plakası, sınır içi, sınır dışı hareketleri hepsi inceleniyor. İpucu bulur bulmaz harekete geçeceğiz.
Sizin Behram'ı aldığınız sırada hava sahamıza yabancı bir SİHA tacizi olmuş. Ama vurularak imha edilmiş.
Belki de Behram'ı vuracaklardı. Adamlar da anlayınca bırakıp kaçtılar.
Hepsini öğreneceğiz. Bulursak da harekete geçeceğiz.
İmza senin mi? Fehmi yazıyor ama.
Yok. Benim adım Sami. Ama tanırım Fehmi Usta'yı. Bir zamanlar bizimle çalışmıştı. Nereden buldun?
Babamdan kalma. Vefat etti kendisi. Belki bir arkadaşı falan hediye etmiştir diye düşündüm. Kim yaptırdı merak ediyorum.
Ne iş yaparsın sen?
Tamirhanem var. Oto tamircisiyim. Adım Ömer. Bir değeri var mı çakmağın?
Altın olması dışında bir değeri yok.
Kimin verdiğini bulabilir miyiz?
Vallahi herkes vermiş olabilir. Ama ben bir araştırıp soruşturabilirim. Çok önemliyse eğer.
Size zahmet olacak ama.
Fehmi Usta'yı bir ararım. Belki bir yere not etmiştir.
Ben müsaadenizi isteyeyim.
Bir telefonunuzu falan verseydiniz aramak gerekebilir.
Aramanıza gerek yok. Ben haftaya yine uğrarım.
Kartımı vereyim ben.
Kolay gelsin.
Buyurun.
Sen kimsin?
Siz kimi aramıştınız?
Ben Melisa'yı aramıştım ama sen kimsin?
Vallahi ben bu telefonu yolda buldum. Sahibi arar diye bekliyorum. Melisa mı sahibinin adı?
Öyle öyle de. Sen nerede buldun tam olarak o telefonu?
Vallahi bizim dükkanın önünde. Hemen karşı kaldırımda.
Usta sen bana bir adresini yollasana.
Komutanım ne oldu? Çıktı mı bir şey?
Dur bakalım. Herifte var bir numara ama.
Sen öyle diyorsan kesin vardır bir şey. Alalım biz bu adamı konuşturalım. Verelim köteyi, verelim köteyi.
Olmaz oğlum. Adam kendi halinde duruyor.
Biz de öyle duruyoruz.
Hadi gel. Ne oldu? Ne gülüyorsun kendi kendine?
Mutluluktan komutanım. Elimde değil. Vallahi bak seni bana Allah gönderdi. Bu devlet bu yetimi aldı, büyüttü, besledi. Ben hep dua ediyordum, borcumu ödeyeyim diyordum.
Devlete borç ödenmez kopuk.
Onu da düşündüm. Evet ödenmez. Hele ben hiç ödeyemem. Ama bak yine birlikteyiz işte komutanım. Yine bu devletin düşmanlarının peşindeyiz. <laughs> Ben mutlu olmayayım da kim olsun komutanım? Vallahi benim böyle mutluluktan arabayı son sürat duvara toslayasım geliyor.
Mutluluk anlayışı ne diyeyim senin? Düzgün sür arabayı.
Tamam komutanım.
Efendim usta.
Ne oldu, bir şey çıktı mı?
Bir duman var. Ateşte var mı göreceğiz.
Ha, bir gelişme daha oldu. Hani senin geçenlerde aldığın havyar vardı ya.
Ha anladım.
Bozuk olduğu için onu geri almak istiyorlar.
Neye karşılık ama?
Benim tercihim kasaptan yana.
Onu vermezler.
Bence de. Ama bir zorlayalım bakalım. Adamlarla buluşman lazım. Seni bekliyorlar.
Görüşürüz.